Siz de, sen mi baskınsın peki?
Ya o yerine göre değişiyor bence hmm. ama genel olarak bence ben baskınım. Ama şöyle fikir alışverişi bizde çok oluyor ya. Biz oturup konuşup e, o duygu yoğunluğunu yaşayabiliyoruz aslında
hmm.
Fikir alışverişi yaparız ama sonuç olarak İlknur'un dediği olur.
zaman ama genel olarak belki de benim diyebilirim. Belki yani.
Yani, yani fikir alışverişi yapıyoruz ama sonuçta İlknur'un dediği olur dedi arkadan bir kan. Evet yani bu alışverişi boşuna yapıyoruz gibi.
yani Bir kanalda şöyle geliyor olabilir. Ya evet e, İlknur'cum aşkım işte seninki daha mantıklı galiba hani doğru söylüyorsun gibi olabiliyor.
O ne tarz bir yerlere gitmek istiyor, sen ne tarz bir yerlere gitmek istiyorsun?
Ya Birkan daha çok doğayı çok seviyor, aşırı hmm. seviyor. Kamp yapalım diyor. Ben de kamp yani.
<laughs> Doğaya salsana Birkan'ı. Böyle Azıcık gezsin gelsin.
dolaşsın gelsin.
Ya
tek başına kampa gönderiyor musun, oluyor mu?
Tabii ki de hayır.
Abi nasıl hayır?
Niye, ne
ne yapacak canım?
Adam doğa istiyor ya, nehir, balık istiyor.
yazık, Ama yazık gitmesin.
Bu adam avlanmak istiyor. Bu adam avcı.
birlikte gidiyoruz Arada. Yok arada birlikte gidiyoruz. İstediği oluyor.
Kendi kendine kamp yapamıyor mu? Yapamaz mı? Neden? Doğaya
Balık tutunca yemesini iyi biliyor.
Gerek yok. Benimle gitsin gidecekse arada sırada.
Allah Allah.
Evet. ne gerek var?
Bu da ya bu Çocuk, bu, bu çocuğun gerçekten mesela bir de şimdi fanusun içinde ya.
ya olduğunu ama ya.
Vallahi kapıyı açıp böyle buradan böyle Maltepe'den arkadan ormana salasım geldi çocuk bak. Vallahi azıcık gezsin gelsin.
Bu konuda şikayetçi olduğunu düşünüyorum şu an. Kesin söyleniyordur. Çünkü bu konuda gerçekten şikayetçi benden yana.
ya, Hep ilişkide alan tanımak diye bir şey vardır ya, hani o kendi alanı olsun, benim kendi alanım, kendi arkadaş çevresi, benim kendi arkadaş çevrem. Öyle bir alan tanıma olmasın mı?
Öyle
Yani sence olsun mu öyle bir alan tanıma?
Olsun, bizim var zaten. Arkadaşlarımız ayrıdır. Ha, onunkinde çok fazla kız olmaz, benimkinde de erkek <laughs> olmaz ama, yine de ayrı ayrı.
ama
Aynen öyle var.
Benim bu işime karışamaz dediğin bir alan var mı senin kendi hayatında peki?
Var, ben hiçbir işime karışılmasını sevmem ama... <laughs> Ama yine de karışıyor yani bir şekilde. Zaten hep o oralardan çıkıyor yani böyle ufak tartışma.
Fikir mi söylüyor peki?
Hep fikir söylüyor. Yani benim işim olacak şey aslında hiç onu ilgilendirmeyen bir şey fikir söylediği zaman ben böyle sinirleniyorum.
<laughs> Sinirleniyor musun?
Peki sen böyle hayvanlardan falan korkuyor musun? Böyle evde böcek, örümcek öyle bir şey görsen.
Neyden böcek mi?
Ben hiç rastlamadım evde.
Böcek değil midir o?
Börek gibi söyledin ya.
<laughs> Acıklıysam da. Öyle börtü böcekten korkar mısın?
Çok korkarım ama hiç rastlamadım evde. O yüzden dışarıda kampta, falan, rastladığım oldu.
kampta, falan
O zaman çığlıklar, kıyametler tabii.
Kurtarıyor mu Murat seni koşarak?
O da biraz korkar ama.
O da mı korkar?
Yetişemez ki. Mekik çekiyor yukarıda bir yerlerde.
O da meşgul tabii. O sıralar bayağı meşgul.
Aslan sence böyle ayrı alanlarınız olmalı mı? Var mı?
Yani bizde de yok açıkçası.
Hiç yok.
Evet. biz de her şeyi birlikte yapıyoruz.
Çok mu bitişik? O bayık değil mi biraz?
Ya galiba öyle ama ama ben onunla birlikte yapmaya alıştım.
Alıştın.
O yüzden yani o da benimle birlikte yapmaya alıştı bence. O yüzden o da bensiz yapamaz. Ben de onsuz.
Uğur şikayet ediyor mudur sence bu durumdan?
Bence etmiyordur. Maça bir de birlikte gidiyoruz.
Stada bile beraber gittik.
Maça da. Bütün ma- aynı takım mısınız?
Evet. Evet, aynı takımlıyız.
de?
Sizin var mı ayrı alanlarınız acaba?
Yani ayrı alan olması gerekiyor bence ama bizde olmuyor. Çünkü benim <laughs> arkadaşlarım bana çok uzak.
Uzak olduğu için de beraber gitmek zorunda kalıyoruz. Beraber gidiyoruz Yusuf'la. Yusuf arkadaşlarıyla görüşeceği zaman da ben yine dahil olmaya çalışıyorum. Ben de geleyim diyorum. Hani eşli buluşalım falan. Onun dışında kendi çıkmak istediği zaman da mutlaka bir şey çıkıyor.
Bugün yarışmaya gelirken bugün işte kazanan, kazanan biz olursak, işte bugün yarışmaya kazanırsak bana şöyle bir şey yapacaksın, böyle bir şey alacaksın, işte bana şunu borçlusun falan gibi böyle bir sözleşme yaptınız mı hiç?
Haftada bir gün.
Sözleşme yapmadık ama Yusuf havalara girdi hemen. Mesela telefonda görüşüyor birileriyle.
Bir havalandı mı?
Ne yemek yiyorsun? İşte yemek yiyoruz. Ne yiyorsun? E, ünlü olan adam ne yer? Diyorum tabii ki falan diye. Aynen havalara girdi bayağı.
Aa! Hemen havalanmış.
Bayağı havalandı Yusuf.
<laughs> Yarışma hemen değiştirmiş. Sizde bir değişim oldu mu Aslan?
Evet evet bizde de aynı şekilde.
Oldu mu?
Arkadaşlarımızla buluşacağız. Ya işte karavanım gelmedi henüz. Ya kulisteyim işte falan bu şekildeydi.
Sizde bir değişim oldu mu yine?
Bizde hiç olmadı.
Ama sizde yirmi altı mekikle bir değişim olmaması gerek.
<laughs>
<laughs>
İlknur, sizde bir değişim var mı? Bir havalanma, bir karavan isteği, saç, makyaj.
Yani şöyle, e, biz herkese sürpriz yapacaktık normalde. Ama
Hmm.
Aa.
tabii ki de Birkan Bey bunun havasıyla herkese söyledi.
Anlattı.
Anlattı.
Sır tutamaz mı normalde de?
Söyledi.
Yani şöyle tutar aslında ama işte dediğimiz gibi onun bir havasıyla, bir özgüveniyle kesinlikle aa bak kazandık, ikinci oyunda kazanacağız, göreceksiniz falan.
Havalandı. Hmm.
Bir baktım herkes anlatmış.
Havalandı.
Birkancığım hani anlatmayacaktık, sürpriz olacaktı hayatım derken herkesin öğrenmiş olduğunu duydum.
Bir de şimdi izleyecekler ilk bölümü, ondan sonra kazananlar bölümü.
Tabii.
Bir de buradan yani finale çıktığınız araba bölümünde görürlerse bu havaya girenler için gerçekten nasıl yöneteceksiniz onları çok merak ediyorum.
Neler? Yani bilmiyorum.
O hava ne güzel söner var ya.
Aa yani orada bir şey olur ama orada hanımlar da havaya girer. Onlar çift olarak. Hani diğer çiftler der bunlar havalandı, bunlarla buluşmayalım der.
E tabii tabii. Ama hanımlar çok havalanmıyor. Bence beyler daha fazla ha- havalanıyor böyle olaylarda.
Şu an ne alaka mesela bu?
Kazanmayı daha az sindiriyorsunuz. Hanımlar kazanmayı çok kolay sindiriyor.
Bu
Aa.
<laughs> inanılmaz açıklamalar.
Kazandığımız için.
Bence de biz zaten kazandığımız
Sevgili izleyenler hiç kabul etmiyorum. Bak ben arkada dört kişinin...
Bak hemen beyler arayıp herkese anlatmış. Hiç öyle bir şey hanımlar dedi mi ben aradım herkese.
Evet.
Herkes de beyler anlatmış mesela.
Orada mizah vardı o yüzden. Öyle böyle şakalaşmayı seviyoruz biz.
Bence erkekler daha dedikoducu olduğu için de biliyor musun? Hemen arayıp her şeyi yetiştiriyorsunuz.
Kesinlikle.
Dedikodu mu?
E tabii ki de.
Aşkım yaşam şekliniz bu sizin.
<laughs> Hiç öyle değil.
Lütfen beni şey yapmayın.
Erkekler çok daha dedikodu.
Motive ediyor sizi. Hayır.
Sen benden bin kat daha fazla dedikodu seviyorsun.
Bence erkeklerinki daha kötü.
Ben hiç
Değil mi? Erkekler daha fena dedikodu yapıyor bak.
Kesinlikle. Yani çok fazla şey dönebiliyor kesinlikle.
nasıl dedikodu?
Bir de grupları oluyor.
Ya bizim o gruplarda dedikodu dönmüyor ki. Gömüş vardır bizde.
Nasıl? E, o dedikodu zaten.
Gömüş.
Evet.
Hayır, gömüş vardır. Bir gömersin geçersin. Sizde öncü, cıncı, olsun busu hepsi girer. Bu adam doğada neyi gömecek, neyi dedikodusu yapacak ya? Bu ne diyecek yani?
Ya o yine bulur bir dedikodu. Bak kendi söylüyor İlknur.
Erkekler erkekler buluyor gerçekten.
Yapıyorlar.
Ya böyle bir kanı var mı gerçekten? Ya erkekler daha fazla dedikodu yapar diye.
Kesinlikle var.
Kesinlikle var.
Erkekler ben bilmiyorum katılıyor musun ama bence çok daha fazla dedikodu yapıyorlar.
Kesinlikle.
İlk programdan sonra diğer yarışmacıların dedikodularını yaptınız mı mesela eşlerinizle?
<laughs> Bir sessizlik oldu.
<laughs> Ben derin bir sessiz.
Yani
Sen gördün mü bak
<laughs>
kesinlikle evet.
onların şunlarla yaptınız değil mi?
Kesinlikle oluyor. <laughs> Kesinlikle.
O dörtlüyle yapıyorlar.
Mutlaka.
Sonra yine buluşuyorlar. Şimdi dörtlük birbirlerine
Bugün de <laughs>
Combo ya, oradan dedikodu, oradan dedikodu.
yapıyorlar. Şu an bir de burada ne kadar vakit geçerse o kadar. Bak şuna bak, buna bak.
Bizim dedikodumuzu yaptınız mı Allah aşkına doğru söyle.
Aha.
Hayır.
Hayır tabii ki de.
Yaptınız mı? Ne diye yaptınız?
dedim gerçekten çok güzelmiş.
Onu ki
Evet.
Aa, bu dedikodu sayılmaz.
onu evet, onu gerçekten
Teşekkür ederim.
Sen parmak...
hepimiz söylemiş olabiliriz.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Eser de teşekkür ediyor.
Ne var? Ben de güzelim.
Sen de çok güzelsin. Tebrik ederim kocacığım.
Ee, Berfu güzel dediniz. Sonra başka bir şey yok mu ya?
Eser de gerçekten çok.
O kadar. Yusuf da herkese sizinle halay çektiğini anlatıyor.
Aa, çok
Evet. Çok onure olmuş.
Bugün istediğim bir oyun tarzı var mı Yusuf? Onu da hemen ayarlayalım.
Yok, bugün yok. <laughs> Bana gerçekten halayda bilmediğim figürler öğretti ama Yusuf.
Ben hayatımda bu kadar seri halay çeken ama ilk defa gördüm. Helal olsun. Sen haklıymışsın ve tavlamakla yani.
Evet. İlk ve tek <laughs> cidden.
Hazırız bence. Artık ilk oyuna geçelim bu kadar güzel hızlanmışken.
Bah, ne güzel bağladın. Aferin, gel televizyoncu.
Hadi.
Başarılar.
Hadi.
Hadi devam et Ali'ye.
<laughs> Evet, biz hazırız.
Haydi.
Siz de hazırsanız efendim ilk oyuna geçebiliriz. İlk oyunumuz yüz puan değerinde açılış oyunumuz. Hep birlikte oyunumuza bakabiliriz hazırsak. Değil mi? İster
Evet sevgili izleyenler, ilk oyunumuz alkışlarınızla geliyor efendim, geliyor. Evet.
bir tahmininiz var mı oyunla ilgili?
Üfleyerek.
Üfleyerek gol atacaklar.
Kesinlikle üfleyerek. Evet.
Aslında
Horozumuz da orada, minik horozumuz, kaleci
minik
Kaleci.
horozumuz.
horozumuz var.
Kalecimiz.
Basit gibi de duruyor.
Ama horoz engelleyen.
Ama bir deneyeyim, ben merak ettim bakalım.
Dene bakalım bir.